Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bu oyun tanıdık gelir birinci videodan Agario. Düşündüm ki ilk çektiğim videoda birinci olmak istedim ama olamadım. Dedim ki sonra Salih dedim, intikam zamanı dedim, aç oyunu dedim, oyna dedim. İşte açtım ve direktmen oyuna girdim. Evet. Oyunuma başladım. Şöyle sessiz sakin en başta yemleri toparlayarak gördüğünüz gibi hepsi isimsiz. Çok garip bir server'a düştük. Hat hakikaten garip ya. Hiçbirisinin ismi olmaz mı? Gördüğünüz gibi olmuyormuş demek. Bilmiyorum, serverda mı bir sorun var? Yoksa cidden server yeni, yeni mi başladı? Gerçi yani benim sıralamam yükselmesi daha hızlı olurdu da onu da düşünüyorum. Bakacağız. Bunların bu kadar büyümesi de normal değil yani. Neyse, ben böyle kendi halimde güzel güzel yavaş yavaş şöyle her şeyi böyle bodozlama dalıp da yemeye çalışmayalım. Evet, gayet güzel. Gayet güzel. otuz üçüncü olduk. Harika bir şey. otuzuncu. yirmi dokuz derken sıralama hızla yükseliyor. Acaba olacak mı? Daha var gibi. Daha yolumuz var gibi. Evet. Sıralamaya girebileceğiz mi? İlk amacımız birincilikten ziyade sıralama. Gördüğünüz gibi harika bir hamleyle, gerçi bir hamle yapmadım. Sadece adamın peşine takıldım. Evet, şuna bölünmem lazım diyecektim ama geç kaldım. Diğerini kaçırdım. Şu an gayet güzel. Köşelerden uzak durmak lazım. Evet, bu arada oynarken ben hatırlatayım. Mobilden daha yeni oynayacak arkadaşlarımız için, Agario'yu bilip de mobilden daha yeni başlayacaklar için. Öncelikle oyuna başlar başlamaz böyle sağa sola çılgınlar gibi koşma, e, koşmayın. E, çünkü kontroller oldukça çok zor ve en başta tabii ki de şimdi gayet e, güzel, büyüdükçe güzelleşiyor, yani iyileşiyor.
Çok ee, böyle nasıl desem kontrolsüz, kontrolsüz yani. Şu an dilim sürçtü. Böyle görüş mesafeniz de kısa olduğu için dimdirek yukarı çıktığınız zaman mesela benim gibi duramıyorsunuz ve karşınızdaki adama yem oluyorsunuz. Ve oyuna hemen ee, oyundan soğuyorsunuz. Dediğim gibi daha böyle kontrollü oynayın. Sonra böyle baktınız kontroller daha böyle ağırlaştı, daha böyle güzelleşti. Ondan sonra bölünün gitsin. Yiyin herkes. Affetmeyin. Gördüğünüz gibi on ikinciyim. Acaba hayallerimiz olacak mı? Şöyle güzelce bölünsek. Yani illaki oynadığım şeyde birinci e, dereceye girmiştim var. Birinci olmuşum vardı. Bakalım bu sefer olabileceğiz mi? Asıl önemli olan şimdiki zaman. Şimdiki zamanda bakacağız. İlk ondayız. Evet. dokuz, sekiz derken evet, Salo. Salo Salih. O Adaş. Ama adaş madaş dinlemem yerdim yani. Bölünsem mi diye düşündüm ama yavrusuymuş koskoca bir şeyin. Şuradaki dik, e, dikenlere dikkat etmek gerek. Agario oynayanlar bilir. Adamın teki çıkar besler orayı ve hayatınızı karartır. Bir değil, iki değil, tam yirmi parçaya bölünürsünüz. Allah muhafaza. Bir de bir şey daha hatırlatayım. Püf, püf noktadan ziyade şey, bir bilgi. Ee, şurada gördüğünüz gibi sıralamalar var. bir, iki, üç, dört, beş diye sıralama var işte. Bunların aralarındaki puan farkı, puan farkı oldukça çok büyük. Bu ne yani, bunun zararı nedir? Mesela üçüncü misal beş bin puan. İkinci de arasında yani bir beş bin puan da olabilir. Mesela o on bindir. Birinci de yirmi bin. E bu ne oluyor? Bu puanlar büyüklüğünüzü tabii ki de belli ediyor. Böyle devasa bir şey sizin indirmeniz çok zor. Hele ki dikenlerin çok uzağındaysa. E bunu da adam ya sıkılırsa oyunu bırakırsa e, indirirsiniz ancak. Bu da başka bir oyun bildirimi. Ya da adamın dalgınlığına gelir, dikenin yanından geçer, aniden patlatırsınız.
Bu da e, mobile özel bir şey tabii ki de. Mobil için. Yani mobile özel derken bu, bu, bu bir özellik değil. Bu bir e, nasıl desem aleyhinize bir şey. Çok garip bir kelime kullandım ama. Şu an çok kötü bir şey yaptım cidden. Cidden çok kötü bir hata yaptım. İnanamıyorum kendime. Ciddi ciddi büyük bir hata yaptım. Olmadı bu ya. Moralim bozuldu. Neyse, pes etmek yok. Devam. Hemen moralimizi topluyoruz. Biraz önce onlara bölünmeseydim toptan git. Gitmemiştik. Şuna bölüneyim mi lan? Yerim lan seni, yerim. Beni pes etti sanmayın. Geliyorum. Hepinizi yemeye geliyorum ulan. Adamı sinir etmeyin. Team. Team mi olsam ya? Düşünmedim değil aslında. Team mi olsam? Şimdi tek başına yapmak da ayrı bir mesele. Ayrı bir hava katı. Allah kahretmesin. Bölünecek. Bölünecek. Kaç. Bölünecek. Hiç ve yeri ve zamanı değil. Harika bir hamle ve dokuzuncu sıraya bir daha yerleşiyoruz. Şurada biraz bekleyelim, birleşelim, yoksa toptan alıp götürecekler. Gel la buraya. Gel la buraya, yiyeceğim la seni Obama. Nedir lan senden çektiklerimiz? Hep Amerikan oyunlarını. Lan kaç lan kaç. Kaç, bir de seninle uğraşmayak. Aha aha aha, vallaha bu sefer harika gitti. Bu sefer devasa bir şey oldu. Bu sefer dehşetülars. Bu sefer çok güzel gitti her şey ve gördüğünüz gibi daha giremedim sıralamaya. Evet, bir iki üç dört beş altı sıralama. Aslında bu da bir sıralama. Ama şurada görünmemiz lazım ve göründük. Sanal kafa artık gücünü gösterdi. Şu an heyecandan konuşamıyorum. Heyecan.
Seyirciler sanal kafayı gördü. Tüm dünya sanal kafadan haberdar oldu. Artık sıralamadayız. Artık sıralamadayız. Evet arkadaşlar. Çok heyecanlı bir oyun. Birinci de olduk mu artık kimse bizi durduramaz. Lan bu patlatacak. Patlatacak bu. Son anda fark ettim. Yoksa ebemizi seviyordu. Adi pislik. Bak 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 bak. Şu dikenlere dikkat etmek lazım. Altıncı olduk ya. Olacak iş mi? Yalnız şuna takıldım ya. Anlamıt yani unlemet mi anlamıt mı artık? Nasıl telaffuz ediliyor da bunlar ne yani? Bu neden böyle gözüküyor? Acaba bir problem mi? Şu an gitgide düşüyorum. Şuna bölünsem mi? Bölünsem mi acaba? Oğlum kafama koydum, birisini yiyeceğim bugün de. Vallahi yedim. Diken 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 diken. Dikene dikkat. Aman dikkat. <coughs> Sesimizi düzeltelim de. Öyle bir noktadan yakalamalıyız ki böyle sıralamaya girdiğimiz an inmemiz de zor olsun. Hadi bakalım. Buna da bölünmek istemiyorum gerçi. Allah'ım buna böleyim o zaman. Gördüğünüz gibi yine beşinci olduk. Her beşinci oluşumuzda çok mutlu oluyorum. Çünkü ilk kez olmuş gibi. Şu an kendim odaklanamıyorum. Ya abi ne çabuk düşüyorum ya. Olacak iş değil. Şu an şu kısımda acayip bir... Evet, dördüncü oldum. Daha yeni fark ettim. Dördüncü oldum. Yavaş yavaş adım adım tırmanıyorum. Şu dikeni patlatır gibime geliyor. Uzak duralım.
Aman dikkat. Aman dikkat. Birisi çıkar dikeni patlatır. Kötü olur. Evet. Şu an hala dördüncüyüm ama baya bir puan. Dediğim gibi e, dedim sanırım demişimdir. Puan farkı çok fazla bunların arasında. Acaba bizimki ne kadar? Şu an beşinciye düşmemiz çok kolay oldu. Demek ki fazla bir puan farkı yok. Ama üç ile dördüncü arasında baya baya bir dördüncü de biz olduk şu an. Baya baya bir puan farkı var gibime geliyor. Çünkü biraz önce gördüğünüzde koskocaman bir birisini yedim. Koskoca böyle. Koskocaman. Yapacak bir şey yok. Madem buraya kadar geldik, birinci olmadan da gitmeyelim bari. Evet, evet, evet. Hadi be. Son anda, son anda gitti. Tim oluyorlar. Hemen kaç. Hemen kaç abi. Şu şu an o niyeti bozdu. Şu an şu an durum kötü. Şu an cidden durum kötü. Adam on dokuz level sonuçta. Tabii ne kadar doğru onu bilmiyorum. Evet, birleşme anı. Bu oyunda timsiz çok zor oluyor. Gördüğünüz gibi birinci tim. O biraz önceki adam. Tim olduktan sonra arkanızı dayayabileceğiniz bir, güvenebileceğiniz demeyeyim de güven olmuyor çünkü birinci olduktan sonra hemen yiyorlar. Hainlik yapıp sırttan vuruyorlar. Birisi olması lazım böyle güvenebileceğiniz, sırtınızı dayayabileceğiniz. Ve hala üçüncü olamadım. La hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Bu ne ya? Sabahtan beri yiyorum yiyorum, olmaz ki bu kadar ya. Abi bir şeyin de yani bir sınırı var değil mi ya? Abi dört bin dört yüz puandayım. Az bir puan da değil ki.
Oha, ben ona nasıl kandım böyle ya? Lan ben ona... What the fuck? Küfür etmedim. Bu küfürü bir yersin ettim de. Oğlum ne yaptım lan ben? Dur bir dakika, bir şey deneyeceğim. Al lan tim olak hadi. Şerefsiz ya. Gitti diken üstüne durdu. Hiçbir kanmayacağım bir hareketti ya o. Hatta gülerdim he buna nasıl düşüyorlar falan diye de. İnsanın kınadığı başına geliyormuş. Allah'ım. Hiç olacak iş mi ya? Allah'tan iyi toparladık ya. Yoksa durum kötüydü. Bölüneyim mi? <laughs> Tabii ki de yapmam. Tabii ki de bölünmem ya. Ya kolay mı? Sanırım bu üçüncü gibime geliyor. Şöyle sabahtan beri geçemediğimiz üçüncü var ya. Ondan olsa gerek. Şimdi adamı birinci yapıp da oyundan çıkmak var. Öyle bir şey yapmak istemem elbette ki. Yalnız gerçekten adam takıldı peşime. Hala oralarda. Bak bak bak. Gitti birisi dikenin altına saklandı. Gelip yiyeceğim seni şimdi. Ne kadar akıllı insanlar var ya. Allah'ım ya Rabbim. Şu an büyük bir sessizlik hakim. Sustuğumun bile farkında değilim.
Kimi yesem diye düşünüyorum da. Yiyecek kimse de yok ki. Bak yine geldi çıktı karşıma ya. Vallahi aha. Yemin ediyorum ben böyle var ya, yedim oğlum seni. Vallahi yedim seni. Yedim oğlum seni. Vallahi kaçış yok. Kaçış yok, yedim seni. Kaçış yok, yedim seni. Köşeye sıkıştıracağım. Abi şunları görmekten artık gına geldi ya. Bu ne ya? Ya oğlum. Şanssızlık. Hep şanssızlık bunlar. Ama üçüncü olduk. Bir adım daha birinciliğe. Bir adım daha birinciliğe. Kaç yavrum. İntikam daha kötü olmasın, kaç. Kaç. Hadi. Kaçabilirsin. Yapma bunu. Kaçabilirsin. Birleşeyim, birleşeyim, birleşeyim. Birleş, birleş, birleş. Evet, bu sefer tersine döndü her şey. Bu sefer tersine döndü. Bu sefer kafama koydum, yiyeceğim. Hadi. Şu an çok heyecanlı geçiyor. Onun heyecanını burada yaşıyorum videonun karşısında. Ne desem bilemiyorum. Bu sefer olacak mı? Ya şu an adamı kaybettik iyice. Ben gerçi vazgeçtim. Alttan hainin teki gelir patlatır. Yesem mi diye düşünmeden yemek lazım. Geri takıldı peşime yüzde yüz kesin. İkinci oldum lan. Görüyorum. Ya tüh, şam ağzımı açtım var ya. Neyse, ikinciliği de gördük. Adım adım diyorum, ilerliyorum diyorum. Ve gerçekleşiyor bunlar. Evet, çok az kaldı. Demek ki ikinciyle benim aramda da fazla bir fark yok. Da şu kaçıncı onu düşünmem lazım. Bir kestirmem lazım gözüme. Yoksa ayvayı yedik. Birleş, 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 birleş. Acıma, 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 acıma. Gel buraya. Gel buraya, gel, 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 gel. Yine kaçma, gel. Olmadı.
Olmadı bu. Öyle erkeklik öyle olmaz. Geleceksin karşıma, adam gibi duracaksın. Yoksa olmaz öyle. Şuna bölünsem mi acaba? Bölünsem mi acaba şuna? Oha, yemin ediyorum yine çok büyük bir hata yaptım. Yine çok büyük bir hata yaptım. Yine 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 yine. Yine çok büyük bir hata yaptım. Hatamın bedelini üç sıra düşmekle ödedim. Tam üç sıra, az bir e, rakam değil, sayı değil. Şurada bölünsün de bari. Aferin sana. Aferin, adamsın. Ağzına edeyim beşim. Yukarıyı unuttum ya. Yine diken mağdur oldum. Olacak iş değil ya. Teslim mi edeyim kendimi? Yok lan, pes etmek yok. Şerefsiz seni. Adam var ya, elinden geleni yapıyor. Dikene basıyor, dikene bastırıyor. Bak besleyecek kesin, kesin. Dedim ben. Yedik gitti, bitti artık, bitti. Bitti, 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 bitti artık, bitti. Bitti artık. Gerçi hala dördüncüyüm. Altıncıya düşeceğim yüzde yüz. Dedim. Artık bitsin. Kendimi teslim ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en fazla ikinci olduk. Birinciye gücümüz yetmedi. Gerçi yeterdi de çok e, küçük bir hatayla büyük bir mal ödedik. Büyük bir bedel ödedik. Gördüğünüz gibi kaçıncı olmuştum ya? yedi level olmuşum. iki level atlamışım, görüyor musunuz? Evet, amacıma ulaştım. Yani birinci olmaktan ziyade o sıralamada gözüktüm. Ve belki başka bir video çekerim birinci olmak için. Neyse arkadaşlar. Ne diyelim? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha bir sürü video gelecek. Sık sık video atmaya çalışıyorum. Ee, kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere.